Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Ocak iki Şubat haftası. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Keşfete düşmek için. Özel açılım yapıyorum. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşabilirsiniz. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bir muradınız, dileğiniz olacak arkadaşlar. Bakın. Bir dileğiniz olacak, bir muradınız olacak. Hani yani veya da çoktandır beri yapmadığınız bir şey gerçekleşecek gibi bir durum var. Evet, şöyle bir bakalım. Erteliyordunuz, bir türlü yapamıyordunuz veya olmuyordu. Bu durumun artık e, yapacaksınız gibi bir konu var burada. E, burada gördüğüm kadar birkaç kişi var burada, e, insanlar var böyle. E, ya birisi sizin peşinizden koşuyor, sizi ikna etmeye çalışıyor. Siz bir kadınsınız. E, peşinizden koşan bir insan var. Gözüküyor. Size, sizinle barışmak istiyor. Ondan sonra sizi çok özleyen, işte sizinle bilmem, hani hayatınıza bir insanın girmek istediği gözüküyor. Önünüzde bir kuş duruyor arkadaşlar. Göstereceğim manzara şeyi size. Önünüze bir kuş eğilmiş sanki böyle karga gibi. Şuraya bakın. Ve arkanızda kişi eğilmiş, peşinizden koşuyor. Burada arkadaşlar böyle e, belki özellikle hayvanınız olabilir ya da böyle bir yerde hayvanlara hani yem sepiyorlar, o da olabilir. Bir şey gelecek böyle ayağınızın e, önünde duracak gibi. Bir kısmet, bir nasip, bir haber böyle kendiliğinden ayağınıza gelecek. Beklediğiniz bir haber, bir kısmet, istediğiniz, duymak istediğiniz bir şey kendiliğinden ayağınıza gelecek arkadaşlar gözüküyor. Hiçbir çaba etmeden, ha böyle miymiş, ha şöyle miymiş veya da ne bileyim birinin hakkında olabilir gibi. Aa onlar işte küsler mi veya onlar aa ayrıldılar mı veya onlar aa ilişkileri, ilişkileri mi varmış? Yani öyle bir haber gelecek ki böyle hani sizi gerçekten şaşırtacak bir durum yani olacak. Evet, bir bakalım. Bakalım. Burada da baktığımda arkadaşlar aile içinde bir telaşınız var ama bu telaşınız güzel gözüküyor. Güzel bir telaşınız gözüküyor. Yani daha hayatınızda bilmiyorum yapmak istediğiniz bir şeyi e, Halledeceksiniz ama bakın burada herkes el ele tutuşmuş gibi oynuyor gibi mi? Değil. Burada destek göreceksiniz. Yani hiç hayır ben destek görmüyorum demeyin. Burada öyle bir destek göreceksiniz ki yapmak istediğiniz her neyse bunu o desteğin sayesinde halledeceksiniz. Ee, burada bakın kendinize bir bakın. Evde özellikle bakın herkesi e, başınızda, yani herkes sizin sözünüzde, herkes sizin başınızda. Siz ne diyorsanız o oluyor, siz ne söylerseniz onu yapıyorlar gibi bir durum olacak. Burada bakın eşiniz veya sevgiliniz olabilir kimine göre. Ee, şuraya bakıyorsunuz. Beraber ve çok yakın böyle gözüküyorsunuz arkadaşlar. Özlemle birbirinize sarılabilirsiniz veya ne bileyim birbirinizi böyle bir sarılacaksınız. Bir özlem var burada. Birbirinize sarılacaksınız. Ya da hiç görmediğiniz bir insan, çok sevdiğiniz bir aile dostu, bir kişiyle böyle bir sarılacaksınız gözüküyor. Sarmaş dolaş gözüküyorsunuz. Özellikle kendinizi çok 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 böyle e, duygular konusunda çok yoğun hissedeceksiniz. Ha, burada bilmiyorum bir dedikodu mu yoksa bir yani geçmişte yaşadığınız bir durumdan da çok utanç duyabilirsiniz. Hani bir hata olabilir. Sizin için bir hata olabilir. Hata gibi. Bu biraz sizi utandırıyor yani böyle kendinizi böyle o aklınıza geldiği zaman kendinizi kapatıyorsunuz. Yani çok e, pişmanlık diyelim belki buna. Utanç duyduğunuz bir durum gibi. Kendinizi orada kapatıyorsunuz. Burada bakın kuşlar var böyle. Çok güzel kuşlarınız var. Temiz temiz haberleriniz var gözüküyor. Salyangoz çıkmış, bir ev, bir taşınma da olabilir. Ev alma, evle ilgili bir gündeminiz olacak. E, ayrıyeten e, belki de eve bir şey almak, yani evle ilgili özellikle bir yere de girebilirsiniz. Evle ilgili gündeminiz olacak. Salyangoz şifayı da gösterir, sağlık konularını da anlatır. Burada söyleyebilirim. Sağlıkla ilgili gündeminiz olacak diyor burada ama çok temiz ve çok aydınlık bir şekilde geçecek. Ferah geçecek diyor. Ee, o kadar güzel yani olacak diyor burada. Salyangoz şifayı da söyler. E, evi de size söyler. Çok yani istediğiniz şekilde güzel geçecek. Önceden belki çok fazla bilmiyorum kararsızlık yaşıyordunuz ama bu kararsızlığınız geçecek. Geçici bir kararsızlık.
Evet. Burada at çıkmış. At muradınızın olması ayrıyeten hayatınızda bolluğu, bereketi ve e, daha böyle ileriye doğru atılmayı da gösterir arkadaşlar. Artık ileriyinizi, ileriyi görebileceğiniz gösteriyor. Burada burnunuzun deliklerinden soluyordunuz ya. Hani nasıl olacak, ne yapacağım? Artık öyle değil. Daha ne daha, daha derin nefesler alacaksınız. Ya da burnunuzla ilgili bir durum da olabilir. Özellikle burnunuzla ilgili. Solunum yolu veya burnunuzla nefes alıp vermekle ilgili olabilir. Ya da aile içinde bir burnunu, burun ay burnuyla ilgili bir operasyon geçirebilen bir insan olabilir. Ama diyor ki bakın at da onun direkt üstünde çıkıyor. Yani daha iyi olacak diyor. Öncekinden çok çok daha iyi olacak diyor burada. Bunu söyleyebilirim. Yani artık bütün kontrol sizin elinizde diyor. Yani istediğiniz şekilde artık bütün güç sizin elinize geçmiş. Bütün kontrol sizin elinizde, istediğin şekilde kontrol edebiliyorsun diyor. Edeci, ediyorsun da. Ee, evet. Burada eğer e, hani ilişkisi olan bir aranızda küslük, dargınlık varsa da barışacaksınız. Karşınızdaki kişi yani peşinizden geliyor. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Bakın burada bir beyaz tavşanınız çıktı. Hızlı ve hızlı bir şeye atılıyorsunuz ama çok aydınlık. Çok aydınlık bir haber, çok aydınlık bir e, yani daha aydınlığa çıkacaksınız. Bakın burada bir kolunuz, bir kendiniz böyle. Arkaya kolunuzu at, atıyorsunuz. Heybetli bir şekilde iler, geç, hızlı bir şekilde hedefinize doğru ilerliyorsunuz. O derece. Yani artık kafanızda planlar kuruyorsunuz diyor bakın. Kafanızda planlar kuruyorsunuz. Ve artık bu planları gerçekleştirmek için e, ne gerekiyorsa onu yapacaksın. Burada bakın birkaç kişi, e, bakın burada başı çekiyorsun yine. Birkaç kişi var, bir halay çeker gibi bir başı çekiyorsun. Ya yine bir bakın bir düğün, dernek, bir kalabalık olabilir. Ya da bir yine sevinç, bir kutlama olabildiğini gösteriyor aile içinde. Doğum günü gibi. Yani sevdiklerinizle mutlu bir günü kutlayabilirsin. Bir yol var diyor böyle bir yol ama çok temiz yol. Çok aydınlık ve çok bir temiz yolum var diyor. Evet. Haberler ve nasiplerin bol olacağı bir süreçtesin.
Yine burada bakın tavşan çıkmış kulakları. Bir de yani böyle kulaklarını diken birileri var yani böyle haber almak için. O derece diyebilirim. Burada iki kişi var. Bakın bugünlerde sevdiği, ya hayatınıza ya bir insan girecek ya da sevdiğiniz insanla böyle bakın e, ufka doğru bakıyorsunuz yani. Geleceğe doğru emin adımlarla bakıyorsunuz gözüküyor. Sevdiğiniz yanınızda yani çok fazlasıyla hissedeceğiniz bir durum var burada. Yani gayet kendinizi iyi hissedeceksiniz. Evet. Yani hayatınızda kimse yoksa hayatınızdaki birisi girebilir. Yani bunu bekleyin yani. Sürpriz yani gibi. Bakalım. Başak Burcu. Tılsım uşağı çıktı burada. Tılsım uşağı diyor ki sana. Evet diyor, artık senin ayakların sağlam bir şekilde yere basıyor. Kendine büyük bir özgüven geldi diyor burada senin. Artık o çocukça hareketler, o e, bilmem efendim acemiliklerin geç, bitti geçti diyor. Artık büyük bir olgunluğa doğru ilerliyorsun. Kendi ayaklarını özgürce yere basabiliyor, kendi ayaklarının üzerinde duruyor, kendi paranı kazanıyorsun, kendine bir özgüven gelmiş burada diyor. Kendini iyi hissediyorsun. Yine tılsım şövalyesi ve burada diyor ki bir uşak bir şövalye, ay yine burada saraylı kartlar aileyle ilgili çok olabilir. Burada diyor ki e, özellikle diyor e, kararlı bir şekilde ilerle yolunda diyor. Kararlı bir şekilde ilerle diyor. Sen böyle kararlı bir şekilde ilerledikçe e, istediğin e, paralar sana gelecek, istediğin para kazanabileceksin, istediğin mevkide e, yer bulacaksın. Yeter ki sen kararlı bir şekilde ilerle diyor burada. Evet, sen gayretini yitirme diyor. Gayretli ol diyor burada. Sen gayretli oldukça bak diyor neler olacak diyor. Kupa dokuzlası keyfine diyecek yok diyor. Bakın kupa dokuzlusu bolluğu bereketi söyler. Sağlığı söyler, şifalanmayı söyler. Ondan sonra bolluk bereket içinde olacaksın. Birikimin paran da olacak diyor. Bolluk bereket içinde keyfine diyecek yok diyor.
Asa kraliçesi. İşte diyor, burada artık nedir? Hedeflerine ulaşma zamanı, eyleme geçme zamanı. Artık sen eyleme geç dökeceksin bunları. Hedeflerine bir bir ulaşacaksın diyor. Ee, ve bu konuyla ilgili de yeter ki sen tutkuyla yap, cesaretle yap. Asanı artık asa senin elinde diyor. O asayı istediğin şekilde vurduğun yer çiçekler açacak belki. Ses getirecek. Ondan sonra yine sağlığı da söyler ayrıyeten. Yine bakın sağlık, özellikle sağlıkla ilgili bir durumu söylüyor ama şifalanacağınızı söylüyor. Sağlığınıza e, kavuşacağınızı veya bir doktorla e, işiniz olabilir. Sağlık bir yerde işinizin de olacağını gösteriyor veya oldu veya olacak. Ayrıyeten burada bunun siyah bir kedisi de vardır. Siz böyle güçlenirken dikkat et diyor çevrendekilerine. Bir nankörlük görebilirsin. Seni geriye çekmek isteyebilirler diyor. Düşürmek isteyebilirler. Nankörlük, nankör olabilirler. Dikkat et diyor burada. Bunu da söylüyor. Kartların hepsi harika çıktı. Falın zaten harikaydı. Yani burada artık yine burada. Tılsım altılısı. İşte ne diyor? Sen para kazanacaksın. Elen paralar geçecek ama unutma diyor. İhtiyacı olanlara da ver diyor. İhtiyacı olanlara ver ki e, zor durumda olduğun zaman o, o yine sana gelip seni bulsun diyor. Evet, yardıma ihtiyacı olanlara da ver diyor burada. Tılsım altılısı alma verme dengeni kur diyor. İhtiyacı olan çevrendeki insanları gözet diyor burada. Bak diyor, gör diyor. Ayrıyeten burada e, şunu da söyleyebilirim ki <clears throat> yardım görebilirsin. Maddi bakımdan yardım görebilirsin. Yardım da edebilirsin diyor buradaki. Yani artık sen e, tıls, yani serbest bir mesleği, mesleği de söyler. Kendi işi, kendi serbest bir mesleği vardır. Kendi parasını kazanıyordur. E, ayrıyeten burada eline fazla paralar geçiyordur. Burada ihtiyacı olan insanları da gözet. Onlara da bak, ver diye de söylüyor. Ya da sana burada veren olur ki senin burada e, verecek ki sanmıyorum buradaki falı çıktığın, çıkan falına göre. Evet, kuşum bağırıyor bu arada. Buradaki falda çıktığına göre sen birilerine vereceksin. Birileri sana değil, sen birilerine vereceksin gözüküyor. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.